Bir şey yaşamışlar ki onlara söze dökmüşler.
Ezberlemedim.
Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen diyor.
<laughs> Öyle bir yakaladınız ki ben şimdi başka aklımda başka bir şeyler varken program.
Hemşerimiz, milliyetçilik, çarşambalıyız elhamdülillah.
Çarşambayı sel aldı. Oo.
Söylersin amca sen bize.
Ben anlamam şarkı işlerinden.
Söylersin. Sesin güzel gibi.
Yok ya, Yok ya.
Merhaba. Yitirdiğimiz birçok değerli ses sanatçımız var. Zeki Müren, Yıldıray Çınar. Şarkıları hala dilimizde, hala yaşıyor. Peki siz yitirdiğimiz hangi sanatçının konserine gitmek isterdiniz? Hadi gelin Köprüde bu hafta bu soruya cevap bulalım. Hangi sanatçının konserine gitmek isterdiniz?
Zeki Müren. Büyük bir üstad, çok güzel yorumluyor. Şu an hatırlayamayacağım ama bütün şarkıları güzel.
Medya Şensoy olabilirdi. Yani sanat müziği çok dinliyorum daha çok. Arabesk dinlemiyorum.
Hangi şarkısını dinlemekten sıkılmıyorsunuz?
Şu an bir hepsini seviyorum ya, öyle ayrılığım yok.
Neşet Ertaş. Türküleri falan aşırı çok seviyorum ve çok nadir bir sanatçı kendisi. Hani onu dinlerken tüylerim diken diken oluyor. Yani konserine gitmek istedim, onun konserine gitmek isterdim.
En sevdiğiniz şarkısı?
Neredesin sen?
Çarşamba'nın medeni iftiharı Yıldıray Çınar. Hemşerimiz, milliyetçilik, çarşambalıyız elhamdülillah.
Peki en sevdiğiniz şarkısı hangisi?
Bağdı sabah selam söyle o yare.
<laughs> Neşet Ertaş, aynen.
Neden Neşet Ertaş?
Anlamlı müzikleri var.
Barış Manço.
Hangi şarkısını seviyorsun Barış Manço?
Sarı Çizmeli Mehmet Ağa.
Barış Manço'dur ya aynen. Domates şarkısını.
İzzet Altınmeşe'ye giderdim. Onun türkülerini seviyorum ben. Benim hoşuma gidiyor.
Yitirmiş olduğumuz hangi ses sanatçısının konserine gitmek istersiniz?
Müslüm Gürses derdim. Müslüm Gürses'in Mutlu Ol Yeter'ini dinlerdim.
Neşet Ertaş. Şimdiki şarkılar çok anlamlı değil ama onların zamanında yaşamış olduğu bir şey yaşamışlar ki onlara söze dökmüşler.
Kesinlikle Barış Manço. Çünkü kendisini çok severim. Eskiden yani çıkardığı şarkıları da dinledim ve ölmeseydi kesin gitmek isterdim.
En sevdiğin şarkısı hangisi?
Gülpembe.
Müslüm Gürses.
Neden?
Nedeni yok.
Peki hangi şarkısını çok seviyorsunuz onu?
Affet.
Yıldıray Çınar. Seviyorum. Hem çarşambamızın insanı. Çarşambayı selam.
Müslüm Gürses. Ya Müslümcüyüz biz. Sanat güneşimiz Zeki Müren.
Ben kesinlikle Neşet Ertaş'a gitmek isterdim. Evet. Sesi mükemmel, yaptığı sanat mükemmel, karakteri de mükemmel. Her türlü yönünü seviyorum.
Ahirim sensin, Zahide.
Söyleyebilir misiniz?
Ha, sesimiz güzel olsa söylerdik. Hiç maalesef ezberlemedim. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen diye. <laughs> Rica ederim.
Memleketimize gelince biraz çevreyi seyredelim dedik. Bizim için fark etmez ama çok sevdiğim sanatçılar eskilerde kaldı. Yıldıray Çınar'ın var, Nuri Sesi Güzel var. Nuri Sesi Güzel'in bütün parçalarını yani hiç ayırt etmeyiz. Onlar Yıldıray Çınar'ın Çarşambayı Sel aldığı zaten dilimizden düşüremiyoruz.
Yıldıray Çınar da mesela Çarşambalı. Oo. Buna gitmek isterdim.
Hangi şarkısı?
Çarşambayı sel aldı. Oo. Böyle.
Söylersin amca sen bize.
Ben anlamam şarkı işlerinden.
Söylersin.
Yok Yok.
Sesin güzel gibi.
Çarşambayı sel aldı. Bir yer sevdim el aldı. Keşke sevmez olsaydım. Elim koynumda kaldı.
Ah. Oldu.
Değil mi?
Teşekkürler.
Oldu.
Şu anda yok.
Barış Manço, Cem Karaca, Yıldıray Çınar, Zeki Müren.
Yıldıray Çınar'ı düşünürdüm. <laughs> Öyle bir yakaladınız ki ben şimdi aklımda başka bir şeyler varken program hiç onu düşünmedim. Ben aklıma da bir şey gelmiyor.
Çarşambayı sel aldı var hem.
Bu doğru. Severim yani Türkiye'yi.
Onu dinlersin.
Memleketimi severim.
Bergen'in.
Bergen.
Evet. Ne bileyim o da benim hoşuma gitti.
Hangi şarkısını severek dinlersin?
Vallahi her şarkısını severim.
Yitirmiş olduğumuz hangi sanatçının konserine gitmek istersiniz? Keşke yaşasa da onun konserine gitsem dediğiniz var mı?
Ankaralı Namık.
Ankaralı Namık öldü mü?
Evet.
Öldü mü? Öldü. Neden Ankaralı Namık?
Neden mi? Sevdiğim için seveyim. Oyun havaları var, Ankara havaları var.
Cem Karaca'ya giderim. Şarkıları hoşuma gidiyor.
İyi günler.
İyi günler.